Akşamüstünün o yumuşak turuncu ışığı salonun perdelerinden süzülürken, Elif mutfağın kapısında durup derin bir nefes aldı. Evin içinde belirsiz bir huzursuzluk vardı. Sanki duvarlar bile bugün olağandan daha sessizdi. Kızı Derya iş için şehre gitmişti ve eve geç dönecekti. Damadı Mert ise saatler önce gelmiş, yorgun bir halde kanepeye uzanmıştı. Onun varlığı Elif'in içini garip bir şekilde karıştırıyordu. Rahatsızlık değil, adı konulamayan bir dalgalanma. Elif bunu kendine itiraf bile edemiyordu. Mert'in odadaki nefes alışverişini duyan Elif, sanki yasak bir sır görmüş gibi bir an kapıda öylece kaldı. Mert, son aylarda iş değişikliği yüzünden çok stresliydi ve eve her geldiğinde adımları bile ağırlaşmış oluyordu. Elif buna üzülüyor ama aynı zamanda onun bu kırılgan halini görmek için de garip bir merhametle karışık sıcak bir duygu uyandırıyordu. Elif mutfağa yöneldi, masaya bir çay bardağı daha koydu ve iç çekerek salona doğru ilerledi. Mert, çay koydum.
İçer misin?
Mert başını kaldırdı. Gözlerindeki yorgunluk öyle derin bir şey taşıyordu ki Elif'in yüreğine dokundu. Vallahi iyi olur anne, yani Elif Hanım, dedi çekingen bir gülümsemeyle. Hala ona nasıl hitap edeceğini bilemiyor ama saygıyla samimiyet arasında sıkışıp kalıyordu.
Elif, gülümsemesine engel olamadan çayı uzattı.
Anne de sorun değil. Yeter ki kendini rahat hisset. Mert bardağı aldı ama gözleri Elif'in gözlerinden bir an olsun kaçmadı. O anda ikisinin arasında kısa, hafif ama fark edilir bir sessizlik süzüldü. Elif geri çekilip sandalyeye oturdu ama kalbi hızlanmıştı. Bunun nedenini anlamak istemiyor gibi yaptı. Çalışma nasıl gidiyor? Diye sordu Elif, sesinde doğal olmaya çalışan bir yumuşaklık vardı. Mert elini ovuşturdu. Sorunlardan çok sıkıldım. Kimse ne yaptığımı anlamıyor, herkes emir veriyor. Ben de artık kafamı toparlayamıyorum.
Elif onu dikkatle dinliyordu.
Mert, bazen insanın yeniden nefes alabilmesi için önce durması gerekir. Kendine yüklenme. Mert aynı hissederek bonedi. Derya'ya bile anlatamıyorum artık. Kafamı açmaya çalışıyor ama, ne bileyim, biri beni gerçekten dinlese iyi olurdu. Bu söz Elif'in içine işledi. Ben buradayım, dedi farkında olmadan. Mert başını kaldırıp ona baktı. O bakış, bir erkeğin bir kadına, beni kimse böyle anlamıyor bakışıydı. Ama ikisi de bunun farkına varır varmaz, Mert gözlerini başka yere kaydırdı. Elif ise bir anda ayağa kalkarak, o tuhaf gerginliğini dağıtmaya çalıştı. Ben sofrayı hazırlayayım, dedi aceleyle ama elleri hafif titriyordu. Mert derin bir nefes aldı. Yardım edeyim mi?
Gerek yok, dedi Elif, fazla hızlı bir tonda. Ama Mert kalktı, mutfağa doğru yürüdü ve karşısında durdu.
İyi gelmez mi?
Hem sen de bugün yorgun görünüyorsun.
Elif başını hafifçe eğdi.
Yorgunluk, belki de. Mert yakınlıp tezgahtaki tabaklara uzandı. Elif onun kolunun yanından geçtiğinde, istemeden tenleri hafifçe değdi. İkisi de aynı anda durdu. O temas kısa sürdü ama bıraktığı etki dakikalarca devam etti. Elif'in nefesi bir an kesildi. Pardon, dedi kısık bir sesle. Mert hafifçe gülümsedi ama gözlerinde başka bir şey vardı. Bir şey yok, dedi. Sadece, bilmiyorum. Bugün kendimi çok garip hissediyorum. Elif onun bu cümlesine yanıt veremedi çünkü içinde yükselen duyguyu tanımak istemiyordu. Masayı hazırladı, çorbayı koydu ama kaşığı eline aldığında parmaklarının titrediğini fark etti. Mert sandalyesine otururken yana eğilip dikkatle baktı. İyi misin gerçekten? Elif gülümsedi ama sahte bir güçle. İyiyim, merak etme. Ama Mert gözlerini ondan çekmiyordu. Seni tanıyalı kaç yıl oldu, böyle konuştuğunu hiç duymadım. Elif içine bir ok gibi saplanan bu cümleyle irkildi. Bugün sadece yorgunum. Mert başıyla onayladı ama hala onun yüzündeki çizgileri inceliyordu. Sen güçlü bir kadınsın Elif Hanım. Bunu hep hissettim. Ama bazen güçlüler bile yorulur. Bu cümle bir övgüden çok daha fazlasıydı. Bir erkeğin bir kadına farkında olmadan söylediği bir şeydi bu. Şefkatle, hayranlıkla, belki de tehlikeli bir açıklıkla. Elif başını çevirdi, derin bir nefes aldı. Mert, dikkatli ol. Böyle konuşmalar yanlış anlaşılır. Mert gözlerini kırpmadı. Belki de bazen yanlış anlaşılmak, doğru olanın başlangıcıdır. Elif'in elindeki kaşık düşecek gibi oldu. Mert! Dedi, sesi biraz yükselmişti. Sen Derya'nın kocasısın. Ben senin. Sadece içimden geçenleri söyledim, diye fısıldadı Mert. Kötü bir niyetim yok. Ama o anın gerilimi, mutfağın havasını bile değiştirmişti.
Elif kalbinin çarpmasını saklamaya çalıştı.
Mert'in sözleri sadece bir cümle değil, çok daha ağır bir şeydi. Bir kapının aralanması gibi. Sofra sessizce devam etti. İkisi de konuşmadı ama göz göze geldiklerinde ikisi de hemen başka yere baktı. Aralarındaki hava tanımlanamayacak kadar gergin ama bir o kadar da yoğunlaşmıştı. Yemekten sonra Elif tabakları toplamaya başladı. Mert sandalyesinden kalktı. Bulaşıklara yardım edeyim.
Ellemene gerek yok Mert, dedi Elif. Israr ediyorum, diye yanıtladı Mert ve tezgahın yanına geldi. Elif suyu açtı, köpükler yükseldi. Mert yanına o kadar yakın duruyordu ki Elif onun nefesinin sıcaklığını hissedebiliyordu. Elif ellerini yıkarken Mert bardakları ona doğru uzatıyordu. Bir kez daha parmakları birbirine değdi. Bu sefer ikisi de kaçmadı. Elif yavaşça elini çekti ama parmak uçlarında hala o sıcaklık vardı. Mert, böyle olmamalı.
Mert'in sesi alçaldı.
Peki neden oluyor Elif? Neden bugün ikimiz de böyleyiz?
Elif'in boğazı düğümlendi. Bilmiyorum.
Ama durmalıyız. Mert gözlerini K H P ona baktı.
Durabilir misin?
Elif bir an sustu.
Durmak zorundayım.
Mert hafifçe bonedi.
Tamam.
Ama bil ki ben hiçbir şey söylemesem de hissettiğim şeyi saklayamam. Elif, kalbinde bir sızıyla ona baktı. O anda mutfak kapısı çaldı.
İkisi birden irkildi. Derya evden uçtu.
Kapı sesi aynı anda hem kurtuluş hem cezaydı. Elif sıla ellerini kuruladı, Mert geriye çekildi. Birkaç saniye önce odanın içindeki sıcaklık buhar olup uçmuş gibiydi. Ama ikisi de biliyordu. Bu sadece başlangıçtı. Derya'nın kapıdan içeri girişiyle evin atmosferi bir anda değişti. Elif yüzüne alışık olduğu sakin gülümsemeyi takındı, Mert ise koltuğa geçip telefonuna bakıyormuş gibi yaptı. Ama ikisinin de içi darmadağındı. Göz göze gelmemek için gösterdikleri çaba bile odanın havasını ağırlaştırıyordu. Anne, çok yoruldum bugün, diye söylendi Derya ayakkabılarını çıkarırken. Elif hızlıca yanına gitti.
Gel kızım, çay koydum. İçini ısıtır.
Derya çayını alırken bir yandan Mert'e baktı. Sen erken gelmişsin bugün. Mert hafif gülümsedi. Biraz baş ağrım vardı.
Dinlendim.
Derya çayın buharına bakarak iç çekti.
Keşke ben de dinlenebilsem. Toplantılar bitmiyor.
Elif onları izlerken içinde hem huzur hem de bir ağırlık vardı. Derya'nın yanında Mert'in gülüşü farklıydı. Daha kontrollü, daha mesafeli. Az önce mutfakta Elif'e söylediği sözlerle artık kıyaslanamayacak kadar resmi. Ama Elif bunu görmek istemiyordu. Mert yerinden kalktı. Ben biraz hava almak için dışarı çıkacağım.
Başım hala ağrıyor. Derya endişeyle baktı. İlaç vereyim?
Yok, iyi olurum. Elif'in kalbi onun kapıya doğru yürüyüşünü izlerken istemsizce hızlandı. Mert tam kapıyı açarken başını çevirip, çok kısa bir an için Elif'e baktı. Bir saniye bile sürmeyen o bakış, Elif'in içini karıştırmaya yetti.
Kapı kapanınca Elif'in nefesi hafifçe titredi.
Derya ise hiçbir şey fark etmemiş gibi çayını yudumluyordu. Anne, sen iyi misin? Biraz solgun görünüyorsun.
Elif irkildi. Iyiyim kızım.
Bugün biraz yoruldum. Derya ona sarıldı. Ben de yoruldum ama seni görünce rahatlıyorum. Bu cümle Elif'in ruhunu acıyla sıktı. Çünkü içinde taşıdığı şeyi kızından saklamak, ona ihanetten beter geliyordu. Mert dışarıda soğuk havayı ciğerlerine çekti. Gökyüzünde gri bulutlar ağır ağır hareket ediyordu.
Sokak lambaları yanmış, mahallenin sessizliği çökmüştü.
Mert telefonunu çıkarıp bir mesaj yazmayı düşündü. Ama kime?
Elif'e mi?
Bu düşüncenin kendisi bile yasaktı. Yine de aklının içinden çıkmıyordu. Mutfağın kokusu, onun kırılgan bakışı, titreyen elleri. Kafasından atmak için parkın girişine kadar yürüdü ama her adımında Elif'in sesi yankılanıyordu. Mert, böyle olmamalı. Mert kendi kendine mırıldandı. Neden olmamalı? Sonra irkildi. Kendi düşüncelerinin sınırını geçtiğini fark etti. Bir banka oturdu, kafasını tutarak derin bir nefes aldı. Toparla Mert. Kendine gel. Ama toparlayamıyordu. Bu sırada evde Elif mutfakta yalnız kalmıştı. Bir tabak yıkıyormuş gibi yapıyordu ama aslında aklı başka yerdeydi. Biraz önce Mert'in söyledikleri, duruşu, ona bakışı. Elif bütün bunların yanlış olduğunu biliyordu. Kendine sürekli tekrar ediyordu. Derya'nın kocası. Derya'nın. Ama ne kadar tekrar etse de kalbindeki o kıpırtı geçmiyordu.
Elif tezgaha yaslanıp gözlerini kapattı.
Yıllardır kimsenin ona böyle baktığını hatırlamıyordu. Kocası, daha Elif gençken bile onun duygularına karşı soğuktu. Elif hayatının çoğunu başkalarını ayakta tutarak geçirdi. Kendisi için nefes aldığı an sayılıydı. Mert ise sadece birkaç sözle ona kadın olduğunu yeniden hatırlatmıştı. Bu düşünce Elif'i hem korkuttu hem de içten içe yakıyordu. Derya'nın sesi bu düşünceleri böldü. Anne, Mert hala gelmedi. Bir şey mi oldu acaba?
Elif çabucak toparlanıp gülümsedi.
Biraz hava almak istediğini söyledi. Merak etme, gelir şimdi.
Derya başını salladı ama belli ki içi rahat etmemişti. Onu bugün garip hissettim. Sanki benden uzak gibiydi, anlamadım. Elif'in kalbine bir hançer gibi saplandı bu cümle. Kızım, herkesin bazen zor günü olur. Üzerine gitme.
Derya dudaklarını büktü. Bilmiyorum.
Birkaç haftadır bana bir şey anlatmıyor. Evde hep gergin. Ben kötü bir şey mi yapıyorum diye bile düşündüm.
Elif'in elleri buz kesildi.
Derya devam etti. Bazen keşke onunla daha fazla iletişim kurabilsem diyorum. Ama Mert hep içine kapanıyor. Sanki benimle değil de başka biriyle konuşsa daha iyi hissedecek gibi. Elif boğazına düğümlenen nefesi saklamak için arkasını döndü. Zamanla düzelir, dedi kısık bir sesle.
Derya masaya oturup saçlarını topladı.
Biliyor musun anne, seninle konuşmayı seviyor Mert. Belki de ona bu kadar iyi gelmesinin sebebi bu.
Elif'in elindeki bez yere düştü.
Derya fark etmedi bile. Keşke ona senin gibi yaklaşabilsem, dedi iç çekerek. Sen her şeyi sakinlikle çözüyorsun.
Elif yutkundu.
Kızım, evlilik böyle şeyler. İnişler çıkışlar olur. Derya bir an sustu, sonra Elif'e baktı. Sen olmasan ben ne yapardım bilmiyorum. Elif'in gözleri doldu ama belli etmemek için hızlıca yüzünü çevirdi. Mert eve döndüğünde saat neredeyse gece yarısına yaklaşıyordu. Derya uyumuş, salon lambası loş bir şekilde yanıyordu. Elif ise mutfakta bir şeyler topluyordu. Mert ayakkabılarını çıkarıp salona doğru yürüdü ama Elif'in varlığını hissedince durdu. Elif de dönüp ona baktı. O bakış, gün boyunca akıllarında biriken her şeyi yeniden ateşledi.
Elif fısıldadı. Derya uyudu.
Mert başladı. İyi. Bir süre sessizlik oldu. İkisi de aynı anda konuşmaya çalıştı. Elif Hanım. Mert. Sonra gergin bir gülümsemeyle sustular.
Elif gözlerini kısardı.
Bugün olanları unutmalıyız. Mert yakınlaşıp birkaç adım önünde durdu.
Unutabilir misin? Elif ellerini birbirine kenetledi.
Zor olsa da unutmak zorundayım. Mert gözlerini kısarak ona baktı. Ben zorlanıyorum.
Elif'in nefesi kesildi.
Mert, ne yapmaya çalışıyorsun? Hiçbir şey yapmıyorum, dedi Mert yavaşça. Sadece, içimde bir şey uyandı bugün. Ve sen de bunu hissettin.
Elif gözlerini kapadı.
Mert, lütfen. Bana yalan söyleme, diye fısıldadı Mert. O anda mutfakta ellerimiz değdiğinde sen de durdun.
Kalkmadan.
Elif'in gözleri doldu.
Bu doğru olabilir ama yanlış olan her şey doğru hissedebilir. Bu bizi haklı yapmaz. Mert bir adım daha attı. Belki de haklılık ya da haksızlık değil, ihtiyaçtır bu.
Anlaşılmak, görülmek.
Elif titreyen bir sesle. Mert, biz durmazsak biri acı çeker.
Derya acı çeker. Mert'in yüzü ciddileşti.
Ben Derya'yı sevmiyorum demiyorum. Ama seni, farklı bir şekilde hissediyorum. Elif geri adım attı. Bu cümle, söylenmemeliydi. Ama Mert durmadı.
Elif, benden kaçma.
Ne hissettiğini söyle.
Elif'in içindeki baraj çatladı.
Mert, seni düşündüğümde kalbimde bir şey kıpırdıyor. Ama bu his beni korkutuyor. Mert yavaşça elini uzatıp Elif'in eline dokunacak gibi yaptı. Tam o anda üst kattaki yatak odasından bir ses geldi. Derya hareket etmişti. Elif bir anda geriye çekildi. Git, dedi fısıltıyla. Ne olur git artık. Mert kısa bir an ona baktı, sonra başını eğip sessizce odasına yöneldi. Elif mutfağa sığınır gibi geçti, ellerini tezgaha koydu ve sessizce titredi. Bu artık sadece bir kıvılcım değildi.
Yangın başlamıştı.
Gece boyunca Elif'in gözüne uyku girmedi. Her döndüğünde aklına Mert'in söyledikleri, mutfakta yaşanan o sıcaklık, Derya'nın masum sözleri geliyordu. İçinde bir savaş vardı. Yıllarca ailesi için dimdik durmuş güçlü Elif ile bugün ilk kez yeniden kadın olduğunu hisseden Elif arasında. Sabah olduğunda ev sessizdi. Elif erkenden kalkmış, kahvaltıyı hazırlamıştı ama kendi elleri bile soğuktu. Mert odasından çıkmakta gecikti, Derya ise otel ile hazırlanıyordu.
Derya, annesinin yanına gelip yanağından öptü.
Anneciğim, işten sonra biraz gezelim mi?
Hem kafam dolu. Elif gülümsedi.
Olur kızım. Bugün seninle vakit geçireyim. Derya saçını toplarken bir an durdu. Mert de gelir belki.
Elif'in yüzündeki gülümseme hafifçe dondu.
Bilmiyorum kızım, o biraz yorgun.
Zorlamayalım. Derya omuz silkti. Haklısın.
O sırada Mert merdivenden indi. Üzerinde sade bir gömlek, yüzünde hafif bir yorgunluk vardı. Ama gözleri bir anlığına Elif'e kaydığında, dün gecenin gölgesi ikisine de çarptı. Derya, kocasına kollarını açtı.
Günaydın hayatım.
Mert zoraki bir gülümsemeyle sarıldı. Elif bu anı izlerken içindeki suçluluk büyüdü. Derya'nın kollarında olan adamı düşünmek bile Elif'in içini sıkıştırıyordu. Kahvaltı boyunca üçü de konuştu ama her cümle boşlukta asılı kalıyordu.
Masadaki sessizlik, söylenmemiş şeylerin ağırlığıyla doluydu.
Mert çay bardağını alırken Elif'in ellerine bakıyordu. Elif ise bunu görmesin diye gözlerini sürekli tabaktan kaçırıyordu. Derya işe gidince ev birden sessizleşti.
Elif mutfağı topluyordu.
Mert bir süre salonda oturdu, sonra yavaşça mutfağa doğru yürüdü. Elif, dedi kısık bir sesle.
Elif arkasını dönmedi.
Bir şey söyleme Mert. Dün gece, çok yanlış şeyler konuştuk. Mert onun birkaç adım arkasında durdu. Yanlışsa neden kalbin hala hızlı atıyor? Elif bir anda dondu. Mert, yeter. Mert yaklaşmadı ama sesindeki doğruluk her şeyi delip geçiyordu.
Kaçamıyorsun.
Ben de kaçamıyorum. Elif derin bir nefes alıp ona döndü. Mert. Ben senin kayınvalidenim. Sen benim kızımın kocasısın. Bu, yaşamamız bile günah olan bir duygu. Mert gözlerini ona dikti. İnsan kalbi bazen doğruyu bilse de yanlış hisseder. Ama bu hissi yok sayınca yok olmuyor.
Elif'in içi titredi.
Ben yok saymayı seçiyorum. Mert yanağına düşen bir saç telini süzer gibi baktı. Peki, kalbini de kapatabilecek misin? Elif'in gözleri dolar gibi oldu ama hemen geri çekildi. Bu konuşma bitmeli. Mert bir adım geriye gitti.
Bitirelim.
Ama bil ki, dün gece bana ilk kez biri gerçekten beni gördü.
Elif'in dudakları titredi.
Ben sana bir şey vaat etmedim. Evet, dedi Mert. Ama gözlerin başka bir şey söyledi. Elif artık dayanamıyordu. Mert, ne olur git dışarı. Biraz yalnız kalmam gerek. Mert sessizce kalktı. Kapı kapanınca Elif'in dizleri güçsüzleşti, sandalyeye oturup derin derin nefes aldı. Saatler geçti. Elif kendini işlere verdi ama hiçbir şey dikkatini dağıtmıyordu. Gözleri sürekli Mert'in sabah söylediği sözlere gidiyordu. Beni gerçekten gördün. Bu cümle beyninde yankılanıyordu. Öğleden sonra Derya arayıp dışarı çıkamayacağını söyledi.
Toplantılar uzamıştı.
Anne, seninle gezmeyi çok istemiştim ama yetiştiremiyorum.
Elif acıyla gülümsedi.
Önemli değil kızım. İşin bitince konuşuruz.
Telefona bakakaldı.
Kader bile sanki ikisini baş başa bırakmak için uğraşıyordu.
Elif pencereden dışarı baktı.
Hava bulutluydu, rüzgar sert esiyordu. İçindeki fırtına da aynıydı.
Mert'in ayak seslerini duyduğunda kalbi irkildi.
O an mutfağa gelmesini istemiyordu ama beklediği gibi olmadı. Mert kapının yanında sessizce durdu.
Elif, konuşmak zorundayız.
Bu böyle içimize ata ata olmaz.
Elif yüzünü kapattı.
Konuşansa ne diyecek Mert? Ne olacak?
Söyle.
Mert derin bir nefes aldı. Elif, ben sana karşı bir şey hissediyorum. Bunu artık inkar edemem. Elif gözlerini kapadı ama yaşlar yanaklarına doğru kaydı. Ben de hissediyorum, tamam mı? Mutlu musun? İşte söyledim. Ama bu his, yaşanmaması gereken bir şey.
Mert'in gözleri büyüdü.
Bunu söyleyeceğini hiç düşünmemiştim. Elif titreyen bir sesle devam etti. Bu benim kabusum Mert. Çünkü bu his gerçek ama yaşanamaz. Derya bunu bilse ölür. Ailesi dağılır. Mert gözlerini yere eğdi. Ben hiçbir şeyi yıkmak istemiyorum. Ama seni düşündüğümde aklım duruyor.
Nefesim değişiyor. Elif ellerini saçlarına götürdü.
Bana bunu söyleme, bana böyle bakma. Mert usulca yaklaştı. Elif, bir kere söyle. Sadece bir kere.
Sen de hissediyor musun? Elif'in omuzları çöktü.
Evet, dedi fısıldayarak. Seni düşününce içim kıpırdıyor.
Mutfağa geldiğinde nefesim karışıyor. Sesini duyunca kalbim hızlanıyor.
Mert bir adım daha attı.
Elif.
Ama Elif ellerini kaldırıp onu durdurdu.
Yaklaşma.
Ne olur. Mert olduğu yerde durdu.
Elif gözyaşlarını sildi. Mert, bu his içimizde kalmalı. Yaşanmamalı. Konuşulmamalı.
Çünkü bir kez sınırı geçersek geri dönüşü olmaz. Mert gözlerini ondan ayırmadan. İstersen o sınırı sonsuza kadar korurum. Ama bil ki, kalbimdeki şey öylece susmayacak. Elif derin bir nefes aldı. Susacak, Mert. Çünkü buna mecburuz. Tam o anda kapı açıldı. Derya erken gelmişti. Elif, Mert. Ben geldim. İkisi de bir anda birbirinden uzaklaştı.
Kalplerindeki yangın o an dondu.
Derya içeri girdi, ikisine baktı. Ne oldu size? Bir tuhaf görünüyorsunuz. Elif gülümsemeye zorladı kendini. Hiç kızım, biraz başım ağrıdı.
Mert de salladı. Ben de biraz yorgunum.
Derya ikisine baktı, sufile gözlerini kıstı. Garip davranıyorsunuz.
Bir şey mi oldu? Elif ve Mert bir an için göz göze geldi. O an her şey, söylenmemiş tüm duygular, dokunulmamış tüm ihtimaller içlerinde saklandı.
Elif gülümsedi.
Hiçbir şey olmadı kızım. Ama üçü de biliyordu. Gerçek, o anda orada bitmemişti. Gerçek, sadece gizlenmişti. Ve gizlenen her ateş bir gün yeniden yanardı.